Merhabalar. Ömür Okumuş, Nuri Çetin ve Alper Çelik'le e, Varyete'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Abiler, böyle bir film var ya, Robin Williams'ın Ölü Ozanlar Derneği diye. Bu filmi hatırlıyor musun?
Öğretmen de edebiyat hocası mıydı?
E, okuduğu liseye edebiyat öğretmeni olarak dönen bir arkadaştı ama.
Edebiyatçı mıydı? Tamam. Ve sıra dışı bir hocalık yapıyor tabii ki her zamanki gibi.
Tabii ki. Yani şey gibi.
Sıra üstüne çıkıyordu, onu hatırlıyorum.
<laughs> Sıra dışı olduğum için diyor.
Ben de ben de bir tek onu hatırlıyorum. Sıranın üstüne çıktığını, neye çıktığını hatırlamıyorum ama.
Ya bu böyle Jigs okul ama İngiltere'nin evet. okullarından diye geçen ve oraya gittiğinde siz ne biçim kuşak olmuşsunuz, bizim kuşağımız döneminde burada Ölü Ozanlar Derneği diye bir şey vardı diye. Ok gibi isim koydukları bir, sadece ölmüş adamların şiirleri okudukları bir dernek var.
Neydi o? Ha.
Bunlar böyle gece...
Ve bunun dersle ilgisi yok değil mi? Biz takılıyoruz böyle diyor yani.
Yo yo yatılı çocukları der ki gece ormana gidelim. Ormanda fenerlerle birbirimize şiir okuyalım. Ben film boyunca hep şey bekledim. Böyle kriminal bir şey olacak yani. Ormana gidiyorlar. Fenerlerle şiir okuyorlar. Okudukları şiirler ölülere ait.
Beklentiye bak.
Yani diyorsun ki bir yerde bir adamın ruhu gelecek. Atıyorum.
Cin, cin gelsin.
Ha, Orhan Veli Kanık aslında şeymiş, lanetli bir adammış diye ormanda bunları <laughs> kovalıyor. Böyle bir şey bekliyorsun yani. Olmuyor normal.
Şeye dönüyor değil mi? Okul dört tarafı duvarla çevrili yer değildir. Okul her yerdir.
Hiç böyle idealist
Ölü Ozanlar Derneği tatilde diye film var.
Dini. Ölü Ozanlar Derneği dokuz doğuruyor.
<laughs> Lan dernek koyup bu kadar kötü isim konur mu ya? Ölü Ozanlar Derneği.
İnek de İnek David var değil mi?
<laughs> Ne var burada, senin adın İnek Şaban değil mi diye.
Damat Michael.
<laughs> Gerçekten iyi ki idealist hocamız olmadı. İdealist hoca dediğin yeni çıkmıştı. Yeni mezundur.
Benim vardı ya idealist öğretmenim.
Hemen de bırakır idealizmi.
Herkes de arkadaş gibiydi falan böyle. Onların bam telleri oluyor ya. Bir gün sıraya biri ismini yazıyordu işte Hasan diye. Sıraya çok sert yumruk atıp şey dedi. Gel benim ağzıma sıçama, bu sıraya asla bir şey yazma dedi. Ulan, ulan herif bir dakika önce esrar nereden alıyorsunuz falan diye soruyor, tamam mı?
E- eli çok yükseltmiş bir anda.
Herkesin ağzını arıyor işte. Ben de oradan alayım diye. Sonra sıraya birisi çizgi çiziyor diye deliriyor falan böyle.
Bu şey mi ya, Hababam sınıfındaki bıyıklı öğretmen. Kes şu bıyığı diye öğretmenler
Bıyıklı.
Ha, aynen öyle yani.
odası. Öğretmenler odası ayağını kurulayan öğretmen.
Adı da adı da Mustafa'ydı. Sonra hatırladım şimdi ya.
<laughs>
Orada çok kolpacı olduğunu çözmüştük herifin yani.
Arkadaş olmaya çalışıp iki ay sonra öğrenciye anahtarlık atıyor.
Ha.
<laughs>
Bu arada ben de öğretmenlik okudum. Stajyer öğretmenlik yaptım bir sene.
Kaç öğrenci dövdün dört ayda söyle.
Öğretmenler odası ayağını kuruladın mı lan?
Hiç.
Ben var ya sırf o bir yıllık işte Hababam sınıfındaki yapıyor ya.
Niye ayağım kurulayım oğlum? Ha.
Mahmut Hoca da yetti bu rezillik diye şey yapıyor.
Futbol oynadıktan sonra
Ha yok.
Fut, evet, futbol oynuyor.
yapıyoruz değil mi onu? Öğrencilerle.
Utanmasa bir de sigara içecek. Ya içerdim de arkadaşlar aldı paketimi falan diyor.
Sonra da kahve söylüyor.
Ha evet.
Sonra da yine kalbini tutuyor. <laughs> Münir Özkul.
<laughs>
<laughs> Her, herhangi bir zora girdiği zaman
Orada ne kadar kötülük yapıyor ya adam.
Adamın hayatı pamuk ipliğine bağlı ya.
hemen kalbini tutuyor.
Birisi saçma, birisi yanlışlıkla giriyor öğretmen odasına. Aa, ya.
Vallahi ya sınav okuyor.
Çok saçma bir adam geldi diye.
Sınav okuyor. Çocuk hiç doğru yapamamış, kalbini tutmaya başlıyor hemen.
<laughs>
Arkadaş.
Ölü Ozanlar Derneği'nde ölmemiş adamın şiirini okudunuz diye kalbini tutuyor. <laughs>
Ben biyoloji dersinde sınava girdim işte. Yani bize de diyorlar gözetmenlik yapın diye. Girdim, çocuklar bir de korkuyorlar. Ama görüyorsun ki gözlerinden hiçbir sik bildikleri yok. <laughs> Dedim ki e, en iyiniz kim biyolojide? Dediler ki en iyimiz yok. Endüstri meslek burası. Ne biyolojisi?
Demir dövmede iyimiz var bizim.
<laughs> Dedim Allah belanızı versin. O zaman dedim kitap en iyi okuyanınız kim dedim yani kitap.
En iyimiz bitki diye.
Biyoloji. Dediler ki bu.
Güneş alan bitki en iyi durumda.
Dedim o zaman soruları anladıysanız birisi okusun, diğerleri de yazsın ama dedim herkes farklı şeyler yazsın.
Sen official kopya çektiriyorsun herkese.
Ha. Ondan sonra baktım e, sığır gibi yapıyorlar.
Ben kül yutmam diye başlıyorum.
Dedim ki ya bu böyle olmayacak, dedim alayım ben okuyayım. Yani bir gruba diyorum ki siz beş kişi böyle yazın. Ayrı ayrı yerlerdeki siz şöyle yazın falan. Neyse hepsi yazdı bütün soruları. Bazı soruları da bilerek yanlış söyledim ki yanlış yapsınlar diye falan. Ondan sonra diğer
E sen peki biyolojiden anlıyor muydun ki bu kopyaları verirken?
Kitabı okuyor zaten ya.
biyolojim iyidir benim. Ben kitaptan okuyorum, bir de biyolojim de iyidir, anlıyorum tamam mı cevabını mesela.
Ha sen kitaptan okuyorsun. Çocuklar ya da ayağını kuruladın mı diye <laughs> tekrar.
Çocukla ayağımı kuruladım. <laughs>
Sizinle arkadaş olmak istiyorum diye ayak kuruluyorsun sürekli.
Sonra aradan birkaç tanesini de seçip böyle yanlış yaptırdığım soruları doğru yaptırdım falan böyle. Yani böyle çok şey çalıştım yani spesifik. Hani ha sınav bitti.
Kimse beni yakalayamaz.
İki gün sonra biyoloji beni çağırdı. Dedi ki dedi çocuklar mal. Dedi hepsi ha hepsi nasıl böyle aldım?
Bu mal çocuklar nasıl doksan beş alıyor?
Dedim ki çalışmışlar hocam.
<laughs>
Dedi ki
Alper kopya verip hepsini bıraktırsaydın ya böyle şey hani <laughs> sen, sen de geçemiyorsun biyolojiyi yani.
ha yok oğlum bıçaklarlardı beni ya. Endüstri meslek orası oğlum.
Niye böyle bir şey yaptın sen herkesin geçirmek için?
Sonra var ya lay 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 diye böyle öğretmen oldum ben.
Oğlum bu işte şey lan, ha, Hababam sınıfında onlarla top oynamak yerine biyolojide geçirtmiş yani.
Evet. Evet evet.
Arkadaş olmak istemiş ve olmuş.
Ama bu yani rüş, çok büyük rüşvet bu.
Evet evet. Sonra dedi ki biyoloji ben bu sınavı iptal edeceğim dedi. Ben dedim hocam dedim, siz bilirsiniz de ben kimsenin kopya çektiğini görmedim dedim yani.
<laughs> Alper, Alper sınıfa bir giriyor, sınıfta soba var. <laughs>
<laughs> İçinde biyolojici var.
Çocuklar, burası soğuk olmadı mı çocuklar? <laughs> Yo iyiyiz hocam, iyiyiz.
Siz bu, bu arada hiç gittiniz mi Validebağ Öğretmen Evi'ne? Hababam sınıfının çekildiği bina Validebağ Öğretmen Evi abi.
Dışarıdan gördüm. Hı hı.
Ben de öğretmen çocuğu olarak bütün çocukluğum orada geçti benim.
Ben gitmedim.
Öyle mi? He?
Yani bizim dışarı çıkmamız şeydi. İki yere giderdik yani, ya Validebağ Öğretmen Evi ya da Sabancı Öğretmen Evi. İki tane öğretmen evine gidebiliyorduk. Çünkü gerçekten öğretmenlere güzel indirim veriyorlardı o zamanlar.
Ve güzel de yerler.
Çok güzel yerler ve o zamanlar böyle alkol falan da serbest. Babam sürekli oraya gidiyor. İşte üçte biri fiyatına rakı içiyorlar falan yani. O yüzden bizim bütün çocukluk anılarım benim orada abi. Sonra burayın içerisinde Hababam Sınıfı müzesi yaptılar.
Hı hı.
Dünyanın en kötü bal mumlarından heykellerini oraya koydular.
Evet ya. Ne kadar kötü onlar ya.
O kadar korkunç ki.
Evet evet.
Ya bunu...
Keşke orada soba yaksalar ve eriseler. <laughs>
Burası sıcak olmadı mı diye böyle.
Abi belki de yaktılar ve eridi. Çünkü o erimiş hali gibi yani. Ya Kemal Sunal biraz erimiş gibi görünüyor orada. Sobanın içinde Halit Akçatepe'nin kafası var. Kestane gibi koymuşlar adamın kafasını oraya. O,
Üzerine mi koymuşlar ya?
İçinden çıkıyor ya sobanın içinden.
Evet evet.
Orada kafa var sobanın üstünde. Bir de Münir Özkul'a benzeyen bir abi var. Çok korkunç ya.
Ya bir de artık teknoloji var abi.
Onun dışında da
Onu böyle bilgisayarda birebir aynısını yapabiliyorsun artık yani.
ya üç D printer'dan hemen önce herhalde yaptılar <laughs> müzeyi ya.
Aynı. Ha. Ya bunu sen artık yapma. Bunu
Bari şey yapın.
Ulan o da kötü.
yapılıyor yani.
Müzeyi yapıyorsun abi <laughs> üç D printer çıktı diyorlar.
Ay sikim diye.
Amına koyayım ne kalıyorsun ya.
Bari şey yapın ya. İbrahim Tatlıses'in çiğ köftecisi ve onun böyle kartonetten tam adam boyu şeyini yapıyorlar.
Ha. Evet evet.
Karton maketini.
Şey de yapabilirsin.
Keşke onlardan yapsalarmış.
Şu böyle içeri gel diye kolunu sallayan e, balonlar var ya.
Evet.
Onu yap mesela, daha iyi yani şeyden.
Lan ben o balonlardan çok acayibini gördüm ya.
Ben kül yutmam diye kolunu sallayan balon var.
O balon kolunu sallıyor ya böyle.
Aha.
Benim gördüğüm balon böyle her yerini sallıyor ya. Yemin ederim o ritimle gittim ya köfteciye. Dedim ki bu köfteci gitmemiz lazım.
Ha, çekti seni yani.
O yolda bir tane de Alper şey var ya, uçak köfte var.
Uçak var evet.
Düşmüş bu uçağı almışlar, demişler ki ya da düşmemiş, arızalanmış herhalde. Düşmüş olsa olmaz lan.
Bilmiyorum abi.
Ya bir şekilde arıza yapmış.
Önü böyle
İçindeki cesetleri çıkarmışlar. <laughs> Demişler ki burada.
<laughs> cesetler de duruyor. Dördüncü masaya oturtamıyoruz. Cesetimiz var orada.
<laughs> Orası rezerve diyor.
Burada.
Çürüyene kadar dört sene daha duracak.
Onun yakınları almadı hala.
Abi dün şey duydum ya, de, bu uçak düşmeli filmler var ya işte şey.
Havada paniki mi diyorsun?
<laughs> Evet.
<laughs> En sevdiğim film.
Havada paniklerden bir tanesi Denzel Washington'ın bir filmi var abi şey, sarhoş bir pilot. Ve içiyor, uyandığında çok kriz anında uçağı ters çeviriyor ve kurtarıyor herkesi.
Evet biliyorum. Evet.
Bu gerçek mi diye sordum dün pilot olan arkadaşıma. Dedi ki yalan, yani gerçek bir hikayeden esinlenilmiş. Nedir dedim gerçek hikayesi? Çevirmeye çalışıp düşmüş.
Ha, ana.
<laughs> Dedim ki ulan böyle esinlenme mi olur ya? <laughs> Gerçi yani esinlendiğin olay üç yüz kişi ölmüş.
Kötü örnek abi bu bayağı ya.
Sen diyorsun ki ölmemiş de hani kurtarmış herkesi diye kahraman adam profili çiziyorsun. Bu esinlenme olur mu?
Filmin adı da kötüden emsal olmaz diye.
<laughs>
Salih miydi şeyin filmin ismi?
Salih evet şey
Tom Hanks'in o gerçek hikaye
Ha
kurtaran o.
kurtarmış. Evet.
o bayağı güzel hikaye.
O zaten efsane bir herifmiş pilotlar arasında da yani şey olmuş hakikaten.
Hı hı.
E, derslerde anlatılan adam olmuş
Orada
Hiç kimse benim uçağımı köfteci yapamaz diye.
yani. <laughs> Ulan ne güzel olur ya. Sully'nin köftesi diye.
Sen de böyle şeysin.
Gelibolu yolunda.
Senin de kariyerin var. Uçurmuşsun üç yüz uçak ama beş tanesi köfteci olmuş. <laughs> Senin uçakların.
Ben mesela hangisini tercih edersin ya?
çağ kebap.
Erzurum uçuşu maalesef cağ kebap oldu diye. <laughs>
Bak bu da güzel bir dizi konusu olabilir mesela şey. Diyorsun ki
Adana uçuşum acılıydı ama <laughs> sonra Adana kebap oldu.
<laughs>
Gerçekten acılı kebap.
Tepsi kebabı. Her yerin uçuşu başka bir şey olmuş.
Denzel Washington köfte ile Sully köfte, Tom Hanks köfte karşı karşıya iki dükkan mesela.
<laughs> Denzel köfte.
Şey gibi, ikinci bahar gibi abi. Böyle bir konusu olacak bunun. Sen köftecinin karşısında köfteci açılır mı Denzel Washington diye kavga çıkacak aralarında.
Süper.
Ya bu arada zaten kaza yapmış, permi perişan olmuş minibüsler de köfteci oluyor ya gerçekten. <laughs>
Ulan köfte bu kadar kötü bir şey mi? Niye köfteyi bu kadar küçültüyoruz ya?
Kaza sonrası hep köfteye bağlanıyor iş.
Peugeot, Peugeot J dokuzlar değil mi hep? Köfteci.
Acıkmışsındır buyur diye. <laughs> Ulan düşünsene, gözünü bir açıyorsun böyle bir şey, kazazedesin yani işte. Uçak düşmüş gözünü böyle şey, burnuna böyle köfte kokuları geliyor.
Herif mangal yakıyor böyle.
<laughs> Öyle uyanıyorsun. Acaba beni kurtaracaklar mı diye. Kimse s**inde değil.
Uçağı
Herkes köftenin peşine düşmüş.
Uçağı düşürmüşsün hemen arkaya diyorsun. Abi acılı mı acısız mı diye. Hemen. <laughs> Sen açıyorsun dükkanı yani.
<laughs> Ulan bir durun bir çıkartaydınız hemen Ekspres İnegöl köfte açtınız diye.
Abi açık ayranım iyi.
Burnuna böyle kebap kokuları geliyor da böyle. Çağ kebapçı sıyırmış böyle burnunun üzerine. Diyor ki devam edeyim mi abi? Diyorsun ki ben bir ayılayım da.
<laughs>
<laughs> Serumdan sonra abi getir devam. Çağ kebapçı bu arada hiç gittiniz mi Çağ kebap?
Ca.
Cağ kebap.
Ça değil. Ca. C ile.
Ben hep çağ diyorum ona neyse.
Ça olmaz.
Bir cağ yangını bu.
<laughs>
<laughs>
Cağ kebapçılar hep şey ya, çok hakim, senin de hakim olmadığını biliyor konuya. Hep öyle davranıyor.
Cağ kebabı nasıl yenir mi?
Ha sen getiriyor sana bir şiş.
Cağ kebabı yatay döner değil mi ya?
Evet evet. Temel olarak öyle.
Bundan ibaret yani.
Döner değil de
Ama daha güzel tadı. Ben orada şey mesela herif getirdi böyle. Bilmiyordum bir de cağ kebap işte girdik Banu'yla yine. Banu et ben yemeyeceğim dedi.
<laughs> Cağ kebapçısına gidip ben et yiyeyim. Abi kadınlar niye böyle gıcıklık yapıyor ya?
Evet.
Ye ulan ya işte şunu.
Ben aç değilim dedi. Neyse ben abi getir dedim. Ne var burada dedim. Adana Urfa bizde cağ kebap vardı. Tamam dedim cağ kebap getir o zaman. Herif getirdi böyle bir şiş işte. Ben yedim. Yetmedi ya bu bana dedim. Sonra bir şiş daha geldi böyle. Ha dedim tamam. Anlıyorlar demek ki dedim doymadığını. Sonra onu da yedim. Ve doyuyor gibi oldum. Sonra bir şiş daha geldi falan böyle. Sonra onu da yedim. Tamam dedim bu yetti. Bir tane daha geldi. Abi dedim bu devamlı geliyor. Bir de fark edemiyorsun ya. Bir anda gelip önüne vırt diye çekiyorlar onu falan böyle.
Hızlı gelişiyor yani.
Ha, sonra bir tane daha yedim. Sonra beşinci geldi. Dedim abi ben doyduydum falan. Herife bağırıyorum abi yeter falan. Sonra onu da yedim. Sonra bir tane daha geldi. Abi dedim istemiyorum falan. Sonra baktım gidiyor yine. Durmuyor herif yani. Koşa koşa peşinden gittim. Ben dedim daha istemiyorum. Fiyatını da bilmiyorum yani böyle.
<laughs> Çarpı altı oldu değil mi?
Sonra e, bir anda dedim lan iyi ki yememişsin bana.
Ben bu arada bilmiyorum bu konuyu. Böyle miymiş bunun şeyi?
Ya böyle. Dur desen de durmuyor.
E ne yapman gerekiyor?
Bilmiyorum.
Olay çıkarınca vuruyor.
Yani doydun.
<laughs> Sikerim böyle müesseseyi diyor.
En son gelen şişle adamı şişliyorsun.
Yani ya adamı ben adamı bak üçüncü dördüncüden sonra takip etmeye başladım.
Abi közleri dağıtmadım ben de geldim yani diye.
Dedim ki bunu dedim artık
<laughs> Bu kötü niyete girer artık
<laughs> Ulan
bıçak yemeye dayandı dedim.
dedi.
sinir harbine bak ya.
Dedim ki ben bunu dedim görürüm. Orada sırada Banu bir şey dedi. Ona bakarken baktım bir şey daha geldi önüme. La aa diye derken bir tane daha yedik yani.
Boş şişe elinden alıp saplayacaksın adama, öyle bitiyor yani. Nasıl bitiyor bu hakikaten?
Sonra işte kolundan tutup dedim daha getirme ya. İste, istemiyorum dedim ben bunu doydum falan.
Yani ikna etmen mi zor adamı? Bu mu yani oranın kültürü?
Hayır söylemezsen yakalayamazsa adamı getirmeye devam ediyorlar yani bu.
Peki şey hesap çarpılanıyor mu böyle?
Tabii tabii.
Çarpı dört çarpı beş.
Tabii şiş başına para ödüyorsun işte.
Yani atıyorum onun tanesi yirmi liraysa getirdikçe şu anda daha da fazladır.
Beyler dur demedikçe veriyoruz bu cağ kebabını. <laughs> Ya bunun, bunun porsiyonu porsiyonu yok.
Durdurak bilmiyoruz beyler.
Ver baba ver demiş herif yani.
Ve dur demelerine izin vermiyoruz asla diyor.
Ve bunu da asla başta söylemeyelim kimseye ki birer şiş daha satalım diye.
Ben böyle şeylerin intikamını Google Maps'te review yazarak, yorum yazarak alıyorum.
Aa ya- yazıyor musun onu?
Bir, bir yıldızı basıyorum hemen.
Aa çok fena ya.
Kebap diye satılan şeyin kebapla ilgisi yok.
Oğlum güzel.
Bir yıldız.
Ama bu yaptığın aslında senin diğer kullanıcılara yaptığın bir kötülük değil mi?
Aa.
Hiç değil lan. Tam olarak
Niye?
Tadı güzel ama.
Öyleyse tamam, o zaman üç yıldız vereceksin.
Abi sen kendi mesela
<laughs> Tadı güzel ama gerisi geliyor maalesef diye.
senin orada yapman gereken şu aslında.
Durmuyorlar.
Diyorsun ki beş yıldız vereyim ama yorum yazayım. Arkadaşlar beş yıldız lezzetli ama dur deyin demen lazım.
<laughs> Ay,
Üçte yakalayıp dur demen lazım.
Sen senden yirmi lira fazla aldıkları için bir yıldız verdiğinde
o senin kendi kendi yıldız kararın o senin yani. Ben hizmet kalitesinden yıldız düşürürüm.
ulan adam getirmiş sana, getirmemezlik etmemiş ki. Burada düşürecek bir şey yok.
O gelmemesi gelmemesi gereken şey gelmiş artık orada bir yıldız.
Dur dememişsin.
<laughs> Şu an bir yıldız kaybettiniz diyeceksin adam.
Ama oranın şeyi öyle abi.
Kültürü öyle.
Ben vallahi basıyorum ya bir yıldızı aslanlar gibi.
Yapmaman lazım.
Ben senin gibi adamların senin gibi adamların yorumlarını artık ayırt edebiliyorum böyle şeylerde.
Erzurum'a gitmeyeyim ben ya. Şu an mimlendim.
Ben mesela bir restorana ilgili işte gitmeden evvel baktığımda yorumlara kötü puan verse bile aşağı yazdığı yorumda diyorum ki hakikaten kötüymüş demek ki.
Ya bu arada nasıl adamlar?
Kimisi de senin gibi çok yalan.
Ha yorumdan yorumdan anlıyorsun değil mi?
Yani belli ki sinirlenmiş herif. Anlıyorum anlıyorum.
O yorumu yapana kızıyorsun.
Diyorum ki mesela Nuri lan bu diyorum yorum yapan. <laughs>
Yok lan ben beş yıldız da çekiyorum yani. Aslanlar gibi müessese diye onu da yazıyorum yani.
Ya orada da mesela senin verdiğin beş yıldıza da güvenmem ben. Sen <laughs> sen objektif yorum yapamayan bir insansın abi.
Hata edersin. Şey yorumlar onu biliyor musun böyle? üç yıldız vermiş. Gideceğim inşallah. Bakalım daha gitmedim diye yazıyor altında.
Ya şeylerde var ya işte eşortman altı alacaksın. Diyor ki beş yıldız. Diyorum ki ne yazmış acaba? Kargo tam zamanında geldi. Lan pezevenk bunun aldığın şeyle ne, ne ilgisi var ya?
<laughs> Ne ilgisi var?
Kargonun tam zamanında gelmesiyle.
Ben, ben oralarda şeyi hastasıyım ya. Ürün aynı görsellerdeki gibi.
<laughs> Evet ya.
Ya ne olacaktı lan?
Oğlum görseldeki gibi değil ki yani. Sen o adam değilsin çünkü.
Bazı insan niye beş yıldız veriyor? beş tane yıldızı yan yana görmeyi çok seviyorum diye yazıyor altında. <laughs>
<laughs> Benim verdiğim yoruma da güvenmemek lazım. Ben de çünkü hiç kimseye kötü yorum yapamam.
Yo ben yapıyorum ya.
O, kim, kime güveneceğiz ya?
Abi bu var gerçekten.
Oğlum review sistemi bu yüzden geldi lan. Sana bana güven, kime güven olacak?
Oğlum atıyorum Vedat Milor'a güvenirsin. Dersin ki bu adam objektif yorum yapıyor. Ben öyle değilim yani.
Ben müthiş yorum yapıyorum ya. Tam tamına yani. Bir de şey ürün görsellerdeki gibiydi şey mi? Oradaki manken M beden giyen bir adam, sen X large'sın. Lan nasıl görsellerdeki gibiydi? Herif üzerine tam oturmuş. <laughs> Sana o geliyor göbeğin götün her şeyin çıkıyor.
Göbek deyince aklıma geldi. Bu hafta şey İzmir'e giderken uçak, ben abi uçak korkum olduğu için İzmir'de koridor tarafına otur.
Ne geldi acaba? Oğlum bu gerçek mi ya? Senin yoktu öyle bir şey.
Sen çok uçağa biniyorsun.
Ha.
Benim uçak korkum var abi. Nasıl gerçek mi? Hep hep korkuyordum.
Hayır yani hep korkma.
Her zaman rahatsız olurum uçağa binmekten.
Yalan söylüyorsun şu an, iki yıldız.
Neyi yalan söyledim ulan? Her zaman rahatsızım bu yani. Konuştuk bunu daha evvel aga.
Ürün görsellerdeki gibi değildi.
<laughs> Bu uçak köfteci değil diye kızıyorum ya.
<laughs> Uçak diye geldik, köfteci oldu düştü.
Hep koridor tarafına <laughs> yok.
Sen o köfteciden de korkuyorsundur değil mi? <laughs> Elini ayağını titriyor böyle.
Kesin kimyonu çok koyacaklar diye korkuyorum. Abi ben koridor tarafında oturuyorum ve bizde uçak durduğu anda herkes ayaklanıyor ya.
Hı hı.
Evet.
Ben de ayaklanmayanlardanım. Yanım boşalsın öyle ineyimcilerdenim.
Bekliyorum ki. Ben de aynı.
Kendi kendine gurur duyuyor musun o an? <laughs> Ayaklanmadım işte.
Hayır, çok rahatsız oluyorum ve bundan sonra orada koridor tarafına şey diyorum, hani ne kadar camdan uzak olursam dışarıya bakmam daha rahat hissederim kendimi diye koridorda oturuyorum. Bu sefer yanımdaki iki kişi de kalkalım diyor. Ben böyle saçma sapan bir arada kalıyorum. Yanımdaki kişi ayağa kalkmış. Koridordakiler de ayağa kalkmış ve ben böyle arada sıkışmış vaziyet. Herkes abi şey yukarıdan valizini almak için uzanıyor ya. Kot pantolonun üzerine düşmüş göbeğiyle Burun buruna kaldım yani. O kadar.
Göbekler göz hizanda.
Abi çok göbekliyiz millet olarak. Tiksindim ya. Yani abi evet.
Kadın göbeği, erkek göbeği, kıllı kılsız.
Hep onunla karşılaştım ve bu sefer gerçekten şey dedim. Dedim ki uçak korkusu bundan iyi. Ben bundan sonra cam tarafında oturacağım.
İlk ben çıkıyorum.
Son yani bekleyeceğim herkes çıksın gitsin.
Evet evet cam tarafında oturacağım. Beni dedim germeyin.
En çok göbekle muhatap olan insanlardan biri gerçekten bu olmalı ya.
Çok fazla göbek gördüm. Gerçekten tiksindim artık.
Ay- ayağa kalkmayan uçak yolcusu.
Ama sen yine klas göbekler görüyorsun ya. Bir de otobüs yolcuları var ya onlar.
Yok lan aynı.
İstanbul'dan Gaziantep'e giden.
Belki business'ta otursan daha iyi göbek görüyor olabilirsin, bilmiyorum. Lan business'takilerde de şey var.
Baklava.
Normalde biliyorsun business class senden önce iner. Sen sonra arkadakiler olarak inersin.
Hmm.
Bunu da sağlayamıyorsun artık uçaklarda. Hurra öne hücum ediliyor. Business'takiler de çok rahatsız bu durumdan. Onlar da artık bizde aynı yarışa girdiler. Böyle kalkıp hemen bir an evvel valizini alıp inmeye çalışıyor falan. Biz gelmeden öne. Böyle bir rahatsızlık yaşıyorlar yani.
Çok kötüymüş lan bu. Ya o kadar para veriyorum ben.
Berbat berbat.
O yavşaklarla aynı şeyde ineceğim.
Bu arada ben bunu şeyde <laughs> bir kere şey kullandım.
Bu arada o yavşaklar benim galiba. <laughs> Ama yine de empati kurdum yani.
Alitalia diyeyim. Yani İtalya hava yolları var.
Ha.
Bir kere onların uçağına binmiştim abi. Orada şey olmuyor. Hakikaten inmiyor herif. Şey ayağa kalkmıyorlar. Kimin sırası gelirse o iniyor falan. Ne kadar medeniler işte.
Vay be. İtalyan da aslında Avrupalı'nın
Düşün o bile.
Cahili.
<laughs> kesmedi.
Portekizlere öyle diyorlar işte.
Acaba onların uçakları da oluyor böyle köfteci.
Portekizleri ben çok net aşağıladıkları bir tane bir şey izlemiştim.
Kim diyor bunu?
Ya bir filmde izlemiştim. İspanyol filmiydi galiba. Ya da İtalyan filmiydi.
Filmde filmde yedirilir. Yani karakterimiz ırkçı diye yedirilir.
Yani.
<laughs> Sabah yeni uyandığınız zaman özellikle herhalde telefondan uyanıyorsun. Birisi arıyor seni yani. Ya da kapı çalıyor.
Hmm.
Ve uyanıyorsun ve
Biriyle konuşmak zorunda kaldığın ses.
yani üç saniye önce uyandığını belli etmemeye çalışıyorsun ama kesinlikle belli oluyor.
O telefonda oluyor bana. Birisi arıyor da müşteri falan. Yani uyanıyorum ben orada.
Orada şey yapıyorsun değil mi Alper?
Çok bas bariton bir ses çıkıyor yani. Aşırı kalın.
Ben çok az konuşmaya çalışıyorum işte o anda.
O da belli ediyor ki yani ya yeni uyanmış bu diye.
Etmez.
<laughs> Yeni uyandığını sen de belli etmemeye çalıştığın için her söylenen şeye kabul ediyorsun. Olur olur tamam.
Ömür erken uyanıyor işi gereği tabii erkenden gidiyor falan. Sen, sen benden de erken uyanıyorsun çalışmamana rağmen mesela. Ben görüyorum.
Nuri sen gerçekten çalışmamana rağmen niye böyle albay disipliniyle yaşıyorsun otuz yıldır? Kaçta uyanıyorsun mesela sabahları?
yedi iyidir. yedi yirmi.
Oo, yedide mi uyanıyorsun?
Aa, çok erken ya. Ben çalışıyorum, ben senden geç uyanıyorum.
<laughs>
Ya sekiz buçukta falan kalkıyorum ben.
Bu yani sen de çalışmasan sen de yedi yirmide uyanırsın.
Ben
Gerçi o oluyor lan.
<laughs> Bu öyle bir şey.
Pazar günleri erken kalkıyorum mesela. Çok saçma yani. <laughs>
Hemen, hemen git Bugs Bunny aç. Hep böyle <laughs> bir işe yarasın yani.
ben onda uyanıyorum genelde. Bakıyorum siz ne yazmışsınız podcast grubumuzda. Ha diyorum böyle falan filan. Çünkü ben dörtte beşte yatıyorum yani normalde öyle. Bazen işte müşterilerim sekizde yedide falan işbaşı yaptığı için herif beni yedide aramaya başlıyor. Ben uyanıyorum doğal olarak. Yeni uyanıyorum yani.
Açıyorsun.
A- açmak zorundayım çünkü. Bu- buyurun diyorum. Yani buyurun net.
Ya sen net olduğunu düşünüyorsun ama karşı
Evet evet yok.
E, buyurun nettir abi.
taraf onu şey diyor.
Genizde birikmiş şeyimin oradan karşı taraftan anlaşılamaz yani.
Gelir gelir.
Uzun cümleler kurduğum zaman anlaşılıyor. Ama bazen de uzun cümleler kurmak zorunda bırakılınca şey diyor. Ha siz daha mesai başlamamış herhalde falan diyor böyle karşıdaki. Ha, saat yedi lan ne mesaisi ya. <laughs> yedide işe mi gidilir anasını satayım? Ne gördün de yedide başladı
Sabah
İşte ama
falan.
yedide telefon Nuri'ye yönlendirsene o. <laughs>
<laughs> Müşteri temsilcimizle görüşecek.
sana deseler ki yani elli bin lira bana ödeyeceksin, hemen kabul edersin yani. Çünkü yeni uyanmış. Tabii diye ondan sonra üç dakika sonra ben az önce neye evet dedim diye tekrar geri arıyorsun adamı.
O beni çok saçma şeyde ararlar biliyorsun.
Oğlum ben de hiç uyku sersemliği olmuyor ya.
Aa.
Zırt diye uyanıyorum valla.
Ben abi Bo- Bodrum'da Bodrum'da tatildeyken araba tanıtımı için şey kurmuşlar.
Ama seste o şey oluyor.
İşte Jaguar'ın bilmem ne arabası falan diye koymuşlar. <laughs> Ben de gece gezerken oraya adımı yazdırmışım, <laughs> tamam. Alacakmışım gibi. Beni ertesi gün herifler de o kadar kimse yazdırmıyor ki herifler adını. <laughs> Beni ertesi sabah dokuzda aradılar. Ve tatildeyim yani.
Yani neye yazdırdın? Turlamaya mı?
Deneme sürüşü yaparız. Adam şey dedi işte Jaguar'a adınızı yazdırmışım falan. Ben şey dedim. <laughs>
Ne Jaguar'ı?
Sa- saat kaç? <laughs> Adam Jaguar araba satmak için aradı. Ben şey saat kaç dedim. Adam şey iyi günler dedi, kapattı telefonu. Anladı benden bir <laughs> olmayacağını.
Jaguar sabah dokuzda alınmaz ama ya. Jaguar lan birde ikide ararsın adamı.
Ama adamın da hatası gerçekten lan. Yani sabah dokuzda bana Jaguar de satamazsın.
Oğlum bana bir kere şey oldu ya.
<laughs> Hakikaten doğru söylüyorsun ya. Kimseye satamazsın.
Müşterilerimden, müşterilerimden bir tanesi e, fason iş yaptığı bir adam İngiliz. Beni sabah yedi buçukta İngiliz bir herif aradı. Biliyorsunuz benim İngilizcemi de. Yani olduğu gibidir.
Pek bilmeyiz. <laughs> Nedir? <laughs> Tamam. <laughs> Ne demek acaba?
Yani okunduğu gibidir.
İngilizce okunduğu, okunduğu gibi yazılan bir dildir. <laughs>
<laughs> Diyor ki label diyor bilmem yani etiket diyor. Ondan sonra <laughs> acaba diyorum bu herif kim?
Onu dahi bilmiyorsun.
Sürekli şey diyorum what? <laughs> Aklıma bir tek o geliyor İngilizce. What what dedim sen s**tim dedim, kapattım telefonu. <laughs> Sonra dedim uyandım. Bana dedim beni İngilizce bir adam aradı. <laughs> Dedi ki ha bir müşteri bana dedi ki İngiliz bir herifle görüştüreceğim onu diye. Benim telefonumu benim hanımım veriyor çalışanım olarak. O mu aramış diyor. Lan ben uyuyorum ya. Ben uyandırıp desene.
Senin hanım o da yatağın öbür tarafında, o da orada uyuyor.
Yo yo o.
<laughs> Beni değil onu arayayım mı diyor.
Akt- aktarıyorum diye.
Oğlum.
Aktarıyorum diye kulağına veriyor.
Ben yedide uyanmam kardeşim.
Hayır Banu Nuri Vol üç. Bildim bileli saat altıda kalk.
Sabah Türk arasa bile yani anlaması çok zor.
Onu işte yani.
<laughs> İngiliz'e boğazları teslim edersin yani. Tamam tamam olur diye. <laughs> Sonra ben ne yaptım ya diye.
Ne gizli maddeler mi? Tamam hepsini aktif edin.
Sabah dokuzda arıyor. <laughs> Adamı diyecekler.
<laughs> Lo
Lozan'ın gizli maddesi.
Hepsi aktif olsun abi tamam mı?
Ne, ne?
Lozan sabah sabah yedide yazılmış maddesi.
Okey. <laughs>
<laughs>
Biz o madeni çıkartamıyor muyduk ya? <laughs>
O altın, altın, gold, e, silver, gümüş müydü?
Kim, kim kabul etmiş?
Hepsi tamam. Hepsi Amerikan.
Tamam ya ver, ver imzalayayım diye.
O U.
Vallahi veririm hepsini veririm ha.
İsmet Paşa da akşamdan kalmaymış o gün.
Paşam on iki adalar alıyoruz biz. Tamam alın. Benim kulaklığım nerede?
Tamam.
<laughs> Diye.
İkisi bize kalsın, on sizin.
Ya kulaklık şey o şey duydum.
<laughs> Yapamıyor.
Ben iki diye duydum ya diye. on ikinin ikisini veriyoruz diye duydum diye.
Erdal! <laughs> Diye. Kulaklığım geldi.
Hani İmroz da mı bizim değil lan diye. <laughs>
Oğlum İsmet İnönü gerçekten Erdal'ın diye bağırmıştır böyle ya. Erdal!
Bu niye sana komik geliyor oğlum? Bir insan bağırır çocuğuna.
Oğlum ikisi de büyük şahsiyet ya. Önemli şahsiyetler ya.
Erdal fizik profesörü. Fizikten bir almış mıdır acaba?
Hı?
Erdal! <laughs> Bu, bu not ne?
Çok temel şeyi anlamıyorum. Bir tarafa ağırlık koyunca o taraf iniyor ya, fiziğin ilk şeyinde o. <laughs>
Memleket meseleleriyle ilgileniyorum diye seni boşladım mı zaten diye.
Erdal vektörleri hala mı anlamadın?
O adam hiç alakası yoktu aslında. Sadece İsmet İnönü'nün çocuğu olduğu için siyasete bulaştırdılar ya bunu.
Evet.
Öyleymiş.
Ama klas bir figürdü.
Yine girdik siyasi konularına.
<laughs> Eski siyasete girince üzülüyor mu?
He ya. Daha eskisine gidelim.
Ahmet Özal hakkında konuşalım istersen biraz. <laughs> Babasını kimler?
Babasını kim öldürdü acaba? <laughs> Ben abi on beş yaşındayken bizim yan komşu da Bulgar göçmeni bir aileydi. Bir tane oğlu vardı onun da. Dediler ki bu köylere org çalıyor. Yanında da bir yardımcı lazım.
Düğünlere.
Düğünlere. Sen yapar mısın bunu dediler. Akşamları. Ben dedim ki ben giderim. Biz gidiyoruz işte köylere. Bu herif orgu kuruyor. Ben bana öğretti işte. Bura, kolonları buraya koyacağım. Ben de. Ben onları kuruyorum.
Yani sen sadece kurulum aşamasında destekçisin.
Kurulum aşamasında org da çalmayı öğretti de yani ben org çalmıyorum yani. Ben sonra iş bittikten sonra bir yere oturuyorum. O org çalıyor, şarkı söylüyor falan. Ben de onu izliyorum. Sonra bitince toplayıp gidiyoruz. Duvarın üstünde otururken bir tane çocuk geldi yanıma. Hayırdır ne iş dedi ya. Dedim ki düğün varmış. Çocuk dedi ki kimin düğünüymüş? Ben de öğrendiğim kadarıyla işte Erhan abilerin düğünüymüş falan filan diye. Böyle sanki çocukla yani yirmi senedir tanışıyormuş gibi muhabbet etmeye başladık biz böyle. Gel dedi seni bir yere götüreceğim dedi işte. Biz düğünden koptuk sonra böyle. Gittik köyde geziyoruz işte. Şurada şöyleymiş, burası böyleymiş. Çocuk aklı, on dört on beş yaşındayım. Ondan sonra inekler, binekler falan filan. Çocuk dedi ki ben eve gideceğim artık. Görüşürüz. Sanki biz çocukla çok samimiymişiz gibi ayrıldık öyle. Sonra org çalan adam da bitirmişti o arada. Dedi ki neredesin sen? Dedim ki işte şu çocuğun yanındaydım. Dediler ki o çocuk öldü.
O çocuk ölüymüş.
Ya dedim nasıl öldü? Böyleydi. Ben ölü bir çocukla gezdim demiyorum. O çocuk büyük ihtimal canlı bir çocuktu ama. Sonra ben o çocukla gezdim deyince millet böyle kafayı yedi orada. Ya nasıl gezdin?
Ha, köylük yerde çok bayılıyorlar zaten değil mi?
Ha.
O çocuk öyleydi diye.
Sonra bana anlatmaya çalışıyorlar. Nasıldı falan diyorlar. Sarı mıydı? Yok diyorum esmerdi. Sarıdır o falan diyorlar. <laughs> Yok diyorum ya esmer bir çocuktu falan diye böyle. Bir türlü canlı bir çocukla gezdim anlatamadım işte.
Ölüyle gezmiş ol istiyorlar yani.
Ha. İşte ölmüş çocuğumuz da gezdi diye böyle vay falan diye herife fazla para verdiler böyle.
Oğlum ama senin hikaye anlatışında da ben sonunda böyle bir yere gideceğini hissettim. Köyde çocukla gece geziyorum.
Evet.
Çocuk bana burası böyleydi, burası böyle diyorsun ya. Bu hikayenin sonunda çocuk öyle çıkacak belli ki.
Oğlum ben ölü çıkıp çıkmadığını nereden bileyim?
Ama bu şey gibi hani
Mantıken
Gezerken nasıl anlamadın ya bunu?
normal korku filmi izlerken anlıyorsun ya, bu işte Bu işin sonunda dolaptan şey çıkacak, canavar çıkacak diye yani.
Ha.
Bu da öyle bir şey. Köylük yerde gece çocuğun biri gel şurada gezelim derse ölü çıkar bu çocuk. Gezme.
Trakya'nın bir köyünde.
Gel şurada Dabbe'ye gidelim.
Oğlum
<laughs>
ölü çocuk ben eve gideceğim uyuyacağım der mi ya?
Der aga.
Neyse işte sonra ben de dedim ki ya ölü değildi öyle bir şey falan değildi diye. Sonra bana bayağı yok sen ölü çocukla gezdin diye. Öyle bilindi o sonra böyle. Benim de hep aklımda kaldı o. Yani öyle bir şey yok aslında biliyorum da ya.
O köyde o hikaye şu an dilden dile devam ediyor.
Tabii tabii.
Ee,
Geldi ve çocuk kardeşinin sünnet düğününe geldi.
O köyde Alper'den de şeyle bahsediyorlar. Sonra Alper delirdi diye.
he, Alper on, Alper de bir de haber alan olmadı falan diye yalan atıyorlar şu anda.
E, aklı yitirdi. Alper, Alper her hafta podcast yayınlıyorlar diyor ki Alper'den haber alan olmadı. <laughs>
İmi timi belirsiz oldu diyor.
Belki de ölüyle podcast yapıyoruz.
Nın.
İnşallah öyle çıkar ya.
Meğerse biz Nuri aslında iki kişi yapıyormuşuz. Kimsenin haberi yok. Üçüncü kimse duymuyormuş.
Ben en çok şeye gülmüştüm işte o.
Ne Alper'i ya diyor millet.
<laughs>
<laughs>
Siz iki kişi de, sesler o yüzden karışıyor falan diye. Bir, arada böyle bir şey oluyor böyle.
Doğru.
O ölünün sesi işte.
Biz böyle altmışıncı bölümde altıncı his gibi şey uyanacağız meğersem ölüymüşüz biz diye.
Belki de ikiniz ölüymüşsünüz de ben
Bruce Willis'mişim lan ben diye.
Keşke sen de cin gibi falan davransaydın da adam iyice aklı gitseydi.
ya yani böyle ramak kaldı ona ama annesinin annesinin o şeyini görünce dedim ki yani yapmayayım böyle bir şey.
Ölüler konuşmaz ki deyip.
O e, şeye ritme girmeyeyim ki kadın dedim kafayı yer çünkü yani. Düşünsene yani.
Ya onlar çoktan inandı ya. Neyse ya, güzel güzel bir ne köyün adı ne?
Ha.
Gidelim.
Köyün adı işte Keşan'da bir yer. Bilmiyorum köyün ismini.
Oraya gidip bu hikayeyi bir tekrar duymak istiyorum oradakilerden.
Valla olabilir.
Çünkü söylene gelerek neye döndü kim bilir o hikaye yani.
Oraya gidebilirim de aslında yani. İşte org çalan çocuk Keşan yolu Malkara kızlar gider pazara hey diye çalarken çocuk geldi yanıma yanaştı işte ne yapıyorsun ne ediyorsun diye. <laughs>
<laughs> Niye böyle Malkara ve Keşan yolu üzerine bir sürü şarkı yapılmış ya? Başka bir şarkı daha var biliyor musun?
Ev, Evreşe yolları dar var orada.
Ha, bence de geldi.
Artık öpücüğün vakti geldi.
Geldi geldi.
Yorulduk.
Haftaya tekrar çeşitli cinsel şakalarla görüşmek üzere. Varyete Podcast hoşça kalın der.
Bence de.
Görüşmek üzere.